Sabah güneşi küçük Eboş'un odasına süzülüyor. Ama birinin daha uyanması gerekiyor. Minnoş! Günaydın Minnoş. Bak, pencereden ne kadar güzel bir gün başlıyor. Hadi kalk tembel kedi.
Miyav. Eboş, neden bu kadar erken? Ben daha rüyalarımda fare kovalıyordum. Çok önemli bir görevdi.
Ama Minnoş, uyuyarak macerayı kaçırıyorsun. Dışarıda bir sürü kuş ötüyor. Belki de bahçeye yeni bir kelebek gelmiştir. Onu yakalamamız lazım.
Miyav. Kelebekler hızlıdır. Bence önce karınlarımızı doyuralım. Aç karnına avlanılmaz ki.
Anlaştık Minnoş. Önce mama, sonra top, sonra da karga gözcülüğü. En iyi arkadaşım benim.
Miyav. Top oyunu harika. Ama sonra gidip o ağacın tepesindeki kargayı izleyelim. O karga hep bana tuhaf bakıyor.
Ve maceralı bir güne daha Minnoş ve Eboş birlikte başladılar. Bakalım bugün onları ne gibi sürprizler bekliyor.